Az evvel Türkiye'deki koronavirüs günlüğünü sizlere aktarmıştım. Şimdi sırada on altı Nisan'dan on yedi Nisan'a geçerken dünyadan koronayla mücadelenin günlüğü.
Dünyada koronavirüse yakalanan hasta sayısı iki milyon yüz seksen bini geçti. Can kaybı yüz elli bine yaklaştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde salgın zirve noktasına ulaştı. Japonya ülke genelinde olağanüstü hal ilan etti. Amerika adeta salgının kontrolünü kaybetti. Vaka sayısı tırmanırken ülkede can kaybı otuz beş bine yaklaştı. Artık muhtemel koronavirüs vaka ve ölümlerinin de listeye dahil edilmesi can kaybındaki ani yükselişin nedeni olarak gösterildi. Başkan Donald Trump salgında zirve noktasının geçildiğini savundu.
And provides a mechanism for the president to fill positions.
Trump ihtiyaç sahiplerine göndereceği bin dolarlık çeklere kendi isminin yazılmasını istedi. Çin'in tarafını tutmak ve salgının yayılmasına neden olmakla suçladığı Dünya Sağlık Örgütü'nün de fonunu kestiğini duyurdu. İnsani Yardım Örgütü'nün kaynağını kesmesi Trump'ın dünya çapında tepki almasına sebep oldu.
The world depends on the W H O to work with countries to ensure that accurate information about international health.
Salgının Avrupa'daki merkez üssü İngiltere'de tablo endişe veriyor. Can kayıpları artıyor. İngiltere hükümeti salgının ikinci kez zirve riskini gündeme getirdi. Mevcut tedbirler kapsamında kısmi uygulanan karantina üç hafta uzatıldı. Fransa'da salgının başından bu yana bakım evlerinde kalan altı bin beş yüz yirmi dört kişi hayatını kaybetti. Ülkede can kaybı on sekiz bine ulaştı. Atlantik Okyanusu'nda görevli uçak gemisinde altı yüz altmış sekiz personelde koronavirüs tespit edildi. yirmi kişi hastaneye kaldırıldı. İran'da can kayıpları da vaka sayıları da düştü. Ancak İran Sağlık Bakanı resmi rakamların gerçekleri yansıtmadığını öne sürdü. Vaka sayısının düşük olmasının sebebinin sınırlı testlerden kaynaklandığını, virüsün bulaştığı insanların tespit edilemediğini ifade etti. Rusya'da tablo ağırlaştı. Testlerin hızlanmasıyla virüsün temas ettiği insan sayısı yirmi sekiz bine yükseldi. Ülke genelinde görülen vakaların yüzde altmışının sokağa çıkma yasağının uygulandığı Moskova'da olduğu belirlendi. Can kaybı iki yüz otuz ikiye yükseldi. Rusya'nın gerekirse Amerika'nın solunum cihazı yardımını kabul edebileceği açıklandı. Bugüne kadar yüz yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği Japonya'da koronavirüse yakalanan hasta sayısı artışa geçti. Başbakan Shinzo Abe yedi bölge için ilan ettiği olağanüstü hali ülke çapına yaydı. Japonya'da olağanüstü hal altı Mayıs'a kadar sürecek.